Esrarengiz Bahçe. Her Yaş İçin Bulmaca, Boyama ve Desen Tamamlama Kitabı. Johanna Basford, Edam Yayınları. Bu gizemli kitabın kapağını araladığınızda kendinizi binbir şeklin ve ahenkli kıvrımın ortasında bulacaksınız. Hem çocuklar hem de kalemin esrarına kapılmış yetişkinler bu kitabın her sayfasında tabiattan esinlenerek hazırlanmış çizim maceraları, gizlenmiş ve bulunmayı bekleyen ilginç canlılar, hayatın binbir rengini kullanabilecekleri tuvallerle karşılaşacak. Her biri elle hazırlanmış enfes çizimler, hayal gücünüzle tamamlanmayı bekleyen boş alanlar ve keyfinizce renklendirebileceğiniz resimler sizi bekliyor.